Merhabalar arkadaşlar, Fatmanın İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone olmayanlar kanalıma abone olup zil butonunu da aktif hale getirirlerse yüklediğim videolardan anında haberdar olurlar. Bir de videolarımı sonuna kadar izleyip yorum, beğeni yapmayı unutmayalım. Bugün sizler için bu modeli hazırladım. Modelimin adı, yani motifimin adı yalancı gelincik motifidir. Bu şekilde ben yazmaya uyguladım modelimi. Şu şekilde de ikili denedim. Sizler isterseniz tekli de yapabilirsiniz. İlk önce motifini yaparaktan devam edelim. Modelim üç boyutlu model olduğu için kameraya olduğu gibi gözükmüyor. Aslında gerçekten çok güzel oldu. Şu şekilde üstten de göstereyim. Siyah ipim Leylak markadır arkadaşlar. Kırmızı altın başak, yeşil olan da Leylak markadır. Siyah ipimi elime alıyorum. Şöyle biraz bıraktım. Sonra işaret parmağı bir defa doluyorum. Sihirli halka yapıyorum. Düğümümü sıkıladım. Halkamı şöyle biraz küçültüyorum. Ve halkanın içerisine sekiz tane zürafa yapıyorum. Bu şekilde halkanın içerisine sekiz tane zürafayı tamamlayalım. sekiz tane zürafamı tamamladım. Şuradaki ipten halkayı toparlıyoruz. İlk baştaki ilk baştaki zürafanın içerisine şu şekilde çok az boşluk kalacak şekilde geçiş yapıyorum. Zürafaların üzerine tekrar zürafa yapıyorum. Burada yaparken zürafalarımızı ne kadar küçük yaparsak o kadar güzel olacaktır.
Buradan geçiş yaptığımız zürafanın çok az bir boşluk kalmıştı. Oraya da batıyorum. Evet, sekiz tane zürafamı üstte de korudum. Bu şekilde arkadaşlar yukarı doğru sekiz sıra yapalım. Bu alt motifin boru kısmını yapalım. Evet, yukarı doğru sekiz sıramı tamamladım. Döndürürken ikinci, üçüncü sırada elinizle şu şekilde katlayarak yukarı doğru form verirseniz bu şekilde olacaktır. Buradaki iple buradaki ip denk geldiğinde düğümlerini sayarsanız sekiz tane düğüm oldu. Şimdi buradan ipimi alıyorum. Burada kırmızı ipimizi alıyoruz. İpimi kestiğim yerden ipimi kestiğim yerden kırmızı ipimi tutturuyorum. Hemen yanındaki zürafaya geçiyorum. Burada şöyle netleşsin. Burada aynı yere, battığım yere bir tane daha zürafa yapıyorum. İlk sırada bunu yapacağız. Hemen yanındaki zürafaya geçiyorum.
Her battığınız zürafada bir tane artırma yapıyoruz. Hemen yanındakine yine geçiş yapıyorum. Her battığım yerde bir tane artırma yapıyorum. Yani battığım yere tekrar bir tane daha zürafa yapıyorum. En son battığım yere tekrar bir tane daha artırma yapıyorum. Buradaki fazlalık ipimi kesiyorum. Burada direkt ilk yaptığımız zürafanın içerisine şuraya geçiş yapıyorum şu şekilde. Bundan sonra artırma yapmıyoruz. Direkt yaptığımız bu zürafaların üzerine zürafa yaparak devam ediyoruz.
Bu şekilde dört sıra çıkalım. İlk sırayla beraber dört sıra olacak. İlk yaptığımız sırayla beraber dört sıramı tamamladım zürafada. Şu şekilde. Burada başlamıştık zaten, ipimizi tutturduğumuz yere tekrar geldim. Şimdi üstünün kuyumcu kafes, kuyumcu kafeslerini yapacağım. Hemen yanındaki zürafaya zürafa yapıyorum. Zürafanın içerisine tekrar geri döndüm. Yanındaki şuraya değil de hemen yanındaki zürafaya geçiş yapıyorum. Yukarıdan ipime şu şekilde aşağı aldım. Hemen yanındaki zürafaya geçiş yaptım. Tekrar zürafanın içerisine dönüyorum ve tepesine düğüm attım. Dibine değil de yanındaki zürafaya ipimi aşağı alıyorum.
Bu şekilde diğer tarafını da tamamlayalım. Bakın kendiliğinden şeklini aldı zaten. Şuraya kadar da yapalım. Evet, en son hali bu şekilde oluyor motifimin. Üzerinde de arkadaşlar sekiz tane kuyumcu kafesi olması gerekiyor. Buradan ipimizi keselim. Şimdi arkadaşlar yazmaya nasıl eklendiğini ve ara kısmını sizlerle paylaşmak istiyorum. Motifim şurada dursun. Bu modeli arkadaşlar siyah düz renk yazmaya ya da bu taban kısmı bu kısmı siyah olup içlerinde kırmızı gül olan yazmalara yaparsanız gerçekten de çok güzel duracaktır. Şimdi arkadaşlar burada ikili de denemiştim. Burada da tekli deneyeceğim. Yeşil ipimi alıyorum. Modelimin zürafasını daha önce yaptım. Burada bu kısmı yapalım. bir, iki, üç tane zürafa bırakacağım. Kenar kısmında arkadaşlar üç tane zürafayı bıraktım. Boş. Buraya ipimi sabitliyorum. Zürafaların üzerine dört tane zürafa yapıyorum.
Baştaki zürafam açılmıştı, onu tamamladım. En baştaki zürafaya ipimi alıyorum. Burada son zürafamızı yaparken birazcık yaptığımız zürafayı büyük yapalım. Buraya motifimizin zemin kısmındaki yapraklı yeri yapacağız. İpimi geri alıyorum. Üzerinden bir kat daha. Buraya içerisine sıfır yani sık iğne ile giriş yapıyorum. Burada yaprağımı yapıyorum. İki tane zürafa yapıyorum. Baştaki zürafayı ipimi geri alıyorum. Burada aynı zürafanın içerisine tekrar batıp zürafa yapıyorum. Yanındaki zürafaya geçiş yapıyorum.
Yine aynı zürafaya tekrar bir daha batıyorum. Yani başta ve sonda birer tane artırma yaptım. iki ile başladım. Zürafamı üç yaptım. Şimdi yine baştaki zürafayı alıyorum. Burada artırmamı yapıyorum. Bu sırada da artırmamı yaptım. Başta ve sonda dört tane zürafam oldu. Bu şekilde beş tane zürafa oluncaya kadar başta ve sonda artırma işlemi yaptım. Artık artırma yapmıyorum. Baştaki zürafayı ipimi alıyorum. Hemen yanındakine direkt geçiş yapıyorum.
Buradan sonra artırma yapmıyoruz arkadaşlar. Bunu son bir zürafa kalıncaya kadar yapalım. Son bir zürafa kalıncaya kadar yaptım. En son zürafanın içerisine tekrar batıyorum ve şöyle bir ipimi sündürüyorum. Burada orta kısmını yapalım. Hemen yaprağın dibinden ipimi sabitliyorum. Burada bu modelde arkadaşlar ben bir tane yapacağım. Burada ikili denemiştim. Sizler isterseniz ikili, tekli yapabilirsiniz. Çok küçük bir tane pırpır yapıyorum. Zürafadan birazcık daha büyük. İçerisine tekrar batıyorum. Tepesine düğüm attım. Tekrar aynı büyüklükte içerisine batıyorum pırpırın. Aynı büyüklükte bir tane daha pırpır yapıyorum. Şu şekilde. Yine pırpırın içerisinden giriyorum. Tepesine düğüm attım. Burada da yine şu büyüklükte, diğerlerinden biraz daha küçük olacak şekilde pırpır yaptım. İpimi burada aşağı alıyorum. Burada hemen yaprağa başlıyorum. Yine burada da iki tane zürafa yapıyorum. Burada ikili yapmak isterseniz direkt ipinizi aşağı indirdiğiniz yerden aynısından bir tane daha yapıyoruz. Oradan sonra yaprağımızı yapalım. Burada yaptığımız teknikle aynı burada yaprağımızı tamamlayalım. Diğer yaprağımı da tamamladım. Aynı şekilde bu ara kısmında yapalım. dört tane zürafamı bıraktım. beşinci zürafaya modelin kenarından ipimi tutturdum. Aynı ipimi tutturduğum yere Şu büyüklükte bir tane pırpır yapıyorum. Pırpır, kirpik ne diyorsanız siz. Benim ağzım pırpıra alıştığı için şu şekilde geri içerisinden batıyorum, tepesine düğüm atıyorum. Yine aynı yere içerisinden batıyorum. Tepe kısmına çok küçük bir tane kirpik yapıyorum. Bir tane zürafa bırakıyorum aşağıdan, hemen diğer zürafaya ipimi aşağı alıyorum. Hemen aynı battığım yere tekrar batıyorum. Aynı büyüklükte kirpik yaptım. Tepesine içerisinden giriyorum, tepesine düğüm atıyorum. Tepe kısmına kirpiğimi yaptım. Bir tane zürafa bırakıp diğer zürafaya ipimi aşağı indiriyorum. Bu şekilde de ara kısmını modelinizin yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi motifi nasıl eklediğimi göstermek istiyorum. Motifimde ip bırakmıştım biraz. O ipe iğnemi alıyorum. Burada bir tane küçük pırpır yapmıştık. Modelin orta kısmını yaparken oraya motifimi sabitleyeceğim. İlk önce iğnemi pırpırın içerisinden girdim. Burada ise motifin alt kısmındaki ilk sıradan ilk sıradan birinden batıyorum ve orta göbek kısmından iğnemi çıkartıyorum. Bir, iki defa düğüm atıyorum. Buradan tekrar şöyle ters döndürüyorum. Bu sefer de karşı kısım, karşı kısımdan, burası çok sıkı olduğu için iğnem, yine karşı kısımdan iğnemi çıkartıyorum.
Burada iyice sıkıladıktan sonra buradaki pırpıra ipimi, pırpırın içerisine iğnemi koyuyorum. Bir, iki defa ipimi iyice sıkılıyorum. Burada arkadaşlar iki taraflı karşılıklı modelin zemin kısmında motifin ipimi iğnemi girdiriyorum ve bu şekilde eklememi yapıyorum. En son yaparken birazcık bozulmalar olacaktır. Bu boru kısmında arkadaşlar şu şekilde elinizde tığ varsa şöyle yaparaktan geri en son işiniz bittiğinde buraya formunu verebilirsiniz. Evet arkadaşlar, modelimin bütün aşamalarını sizlerle beraber tamamladık. Videomu buraya kadar izlediyseniz videoma like atmaya, modelimle ilgili görüşlerinizi de yorumlar kısmından yazmayı unutmayalım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.